Bana bunu nasıl yaparsın daye? Herkesten beklerdim. Lakin senin bana ihanet edeceğini hiç beklemezdim. Yazık.
Asla. Ben size ihanet etmedim sultanım.
Yalan mı söylüyor Hürrem?
Hayır.
Benimle alay mı ediyorsun?
Haşa. Ben sadece vazifemi yapıyorum sultanım. Malumunuz, benim için haremin dirliği ve nizamı esastır. Hünkârımızı ve onun haremini korumakla yükümlüyüm. Hürrem Sultan hünkârımızın nikahlı karısı. Kendilerine yapılan bu zulme nasıl sessiz kalırdım? Nasıl taşırım bunun vebalini?
Nizamı, vazifeyi senden mi öğreneceğim? Kimi kandırıyorsun? Belli ki onun yanına geçmişsin. Sen de ihanet içindesin.
Sultanımızın hayatını kurtarmak ve dahi bunu hünkârımıza bildirmek suç ise kabul ediyorum. Neyse cezası çekmeye de razıyım.
Akıbetinle alakalı kararımı elbet vereceğim. Şimdi yıkıl karşımdan. Gözüm görmesin seni.
Daye Hatun, ne oldu içeride?
Ne olduysa oldu. İşin yok mu senin?
Sen doğru olanı yaptın.
Doğruyu yanlışı bilmem artık. Lakin tek bildiğim artık huzur yok bana bu haremde. Beni emretmişsiniz sultanım.
Yaklaş daye. Bunca yıl hatırın olmasa seni doğduğuna pişman ederdim. Merhametli olacağım. Sarayda kalacaksın yine.
Sağ olun sultanım. Sizin merhametiniz ve...
Lakin her hatanın bir bedeli vardır daye. Sen de bu bedeli ödeyeceksin. Bundan böyle kethudam değilsin. İlaveten bütün yetkilerini alıyorum elinden. Yalnızca harem kalfası olarak hizmet edeceksin.
Siz nasıl münasip gördüyseniz sultanım.
Çekilebilirsin.
Şöyle isli peynir, az biraz hurma, biraz da ceviz içi. Şöyle küçük bir çıkın hazırla da odama götüreceğim. Malum son zamanlarda uyku tutmaz oldu şeker ağa.
Ağam kızma ama vallahi billahi olmaz.
Niye olmazmış?
Yahu çok fena açığım var bu ay.
Hep de açığı bize denk geliyor niyeyse.
Aşk olsun.
Aşk olsunmuş.
Şeker ağa. Ne istiyorsa ver benden olsun.
Ne oldu? Taş mı düştü başına?
Taş değil. Devlet kuşu kondu, devlet. Gitti daye, yaşasın Sümbül Ağa. Sümbül Ağa bir tanesi.
Bir tarafın açıkta mı uyudun sen? Rüya mı gördün?
Haberiniz yok mu? Validemiz Daye Hatun'u azletti. Yerine beni tayin edecek.
Puh!
Puh!
Puh! Senin kalıbına. Kadıncağıza üzüleceğine zil takıp oynamadığın kaldı. Hem ne malum seni tayin edeceğin?
Seni tayin edecek değil ya.
Sümbül Ağam, Valide Sultanımız sizi çağırıyor.
Terfi geliyor, terfi. Yaktım çıranı Gül Ağa. Yedim seni.
Daye Hatun, duyduklarım doğru mu? Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın?
Bilmez gibi konuşma Nigar. Elden ne gelir? Cezam neyse çekerim.
Hiç üzülme sen. Çok sürmez bu. Malum, haremi senden başka kimse çekip çeviremez. Üç gün sonra çivisi çıkar vallahi. Daye Hatun yetiş diye gelirler kapına.